Şimdi yeni bir şarkımız var. Onunla ilgili de birkaç çalışmamız var. İnşallah yetiştirebilirsek yeni yıla öyle gireceğiz.
Single.
Single tabii tabii.
Nasıl bir şey bekliyor bizi? Ne üzerine?
Sence?
Nasıl hissiyatları nasıl?
<laughs> Yine işte bir takım romantizmler, depresif hareketler. Bakalım. Ya 3-5 şarkımız var da hangisini daha önce çıkaracağımıza henüz karar vermedik. Bakalım şeye göre, o anın ruhuna göre şekilleniyor zaten.
Ben farklı türler arasında bir geçiş ya da bir deneme mümkün mü sizce? Nasıl bakıyorsunuz buna?
Olur, ben ruhuna inandım. Yani benim ruhuma hitap eden her şeye okeyim ben. Hiç benim için fark etmez. Müzik evrensel bir dil zaten. Sesime yakışan, ruhuma iyi gelen her şarkıyı okurum. Hiç sıkıntı yok.
Keşke şu şarkı benim olsa dediğiniz bir şarkı var mıdır?
Çok var.
Bir tanesi vardır.
Hangi birini söyleyeyim?
İlk aklınıza gelen.
Mesela
Gönlünüze taht kurmuş.
yani Sezen Aksu'nun birçok şarkısı için bunu söyleyebilirim. Mesela Eskidendi şarkısını çok severim ben. Sözlerini Murat Mumgan'ın yazdığı. O şarkı ve onun gibi birçok birçok şarkı var ya. Bir tane değil şimdi, bir taneyle sınırlandırmayayım.
Tabii ki.
Sizi de çok kilo vermiş gördüm
Evet.
Evet.
açıkçası. Bunun formülü nedir?
Vallahi çok sıkı spor yaptım. Şimdi 2-3 haftadır yapamıyorum diye çok üzülüyorum. Biraz da diyet yaptım. Yazın bayağı bir gezdik, yedik, içtik, eğlendik. Şimdi artık diyet yapıyorum.
Kaç kilo verdiniz tam olarak öğrenebilir miyiz? Ne kadar sürede?
7 kiloya yakın verdim.
Ne kadar sürede verdiniz?
2-2,5 ay sürdü ama arada spor, tabii sporu bırakınca bir tık böyle bir tekrar alıyor gibi oluyoruz. Metabolizmaların aklı şaştı artık. Bir al bir ver, bir al bir ver. Spor yapıyorum.
Peki son dönemde sanatçıların sahne ücretleri özellikle yılbaşına doğru böyle bir tekrar hortladı.
Yalan onlar ya, inanmayın onlar.
Tam da siz de sahneden sahneye koştuğunuz için doğru mudur değil midir size de sormak isterim.
Yok, ben bile şaşırıyorum. Beni bekliyorum bakalım kaç para ödeyecekler diye.
Sizce kaç yazarlar?
<laughs> Kendim bekliyorum. Bana mı?
Evet.
Bilmem. Menajerime sormanız lazım.
Tahmin alalım bir tane.
Yılbaşında neredeyiz efendim?
Tahmin edemiyorum. Ya yok, o kadar abartılı değil ya. Yok öyle bir şey. Onu nereden duyuyor?
Yılbaşında anlaştığınız bir yer var mı peki?
Evet Antalya'dayız. Antalya'da bir otelde sahne alacağız nasipse. Yılbaşı belli bizim.
Peki onun dışında yurt dışı konserleri.
Var. 15 Kasım'da bir Berlin'imiz var. Ondan sonra Paris var. Köln var. Böyle zamanı geldikçe zaten biz de önceden çok duymuyoruz. Yaklaştıkça haberini alıyoruz ama var, Avrupa'mız var.
Ben zayıflamaya dönmek istiyorum.
5 tane var.
Neden böyle bir karar aldınız?
Zayıflama kararı mı? O hep var.
Evet.
O karar daima var. <laughs> Sadece zor.
Neleri özledik peki? Diyet bozdunuz mu hiç?
Zayıflarken mi?
Evet. Nelerden vazgeçtiniz?
Tatlı.
Hangi yemeklerden?
Tatlılardan, karbonhidratlardan. Yani sen hiç yapmadın mı diye.
Yaptım.
<laughs> İşte onları özledim. Ah.
Peki.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İyi sahneler.
İyi sahneler.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bir detay daha alabilirsem rica etsem.
Ay ay.